Arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere kullandığım extensions'ları göstereceğim. Yani uzantıları. Bunlar bir tık önemli olabilir. Yani mesela şu bir uzantıdır. Buraya CTRL I yaptığınız zaman şurası gelir. Bu nedir? Zaten direkt başlayalım, videoya söylüyorum. Emoji Sense. Bunu aldığınız zaman bakın zaten şöyle yaptığınız zaman burada çıkarıyor. Bunu direkt kodunuzda böyle kullanabilirsiniz ya da işte CTRL I şeklinde kullanmanıza izin veriyor. Bu çok güzel ve çok hoşuma giden bir şey. Bunu her zaman kullanıyorum Discord botu yazarken. Daha sonra gelelim. Evet arkadaşlar, bu var. Bracket Pair Colorization. Ne demek bu? Bakın şurada her bir şeyi kategorize etmiş gibi düşünebilirsiniz. Mesela her içe girdiğinizde farklı renk, farklı renkle eşleşiyor farkındaysanız. Kapatınca da açınca da aynı renkte. Şöyle hepsi farklı renkte oluyor. Süslü parantezlerin ya da normal parantezler için de aynı. Bu çok güzel şey, hani yanlış bir parantez kullanımında zaten hatayı daha rahat görmenize yarıyor. Bu da önemli, güzel bir özelliktir. Discord Presence bu çok da önemli bir özellik olmasa da yine de göstereyim. Discord'unuzu açtığınız zaman şurada şeyi gösteriyor. Oyun etkinliği olarak size göstermesine yarıyor. Normalde bunu kullanmazsınız. Burada bunu görmüyorsunuz. Kendiniz elle ekleyebilirsiniz ama aynı link yazısı kaç dakikalar çalıştığını falan yine gözükmez. Böyle bir özellik eklemişler. Bunu da kullanabilirsiniz. Discord Presence fena değildir. Çok da gerekli bir özellik değil açıkçası. Bu çok yani Discord botuna kullandığım bir özellik değil ama kullanmanıza yarayabilecek bir şey. Mesela IMP yazıp tab'a bastığınız zaman direkt mesela IMP yazıp yani FS yazdığınız zaman direkt bunu çıkarıyor size. Daha hızlı yoldan şey yapmanızı sağlıyor. Kullanmanızı sağlıyor kodları. Çok da kullan mesela RQR yazdığınız zaman require deyip içini boş bırakıyor. Ama biz bunu zaten şeyde yapay zeka ile daha kolay yaptığımız için çok da gerek yok. Ama yine de güzel bir mesela bak module export MDE yaptığı zaman direkt bunu getiriyor. Bunu ben kullanmıyorum ama kullanırsanız da fena bir özellik değildir. Yine var bende ama constructor falan ekliyor. Buralarda bakın bunları kısa yollara hemen bakabilirsiniz. Burayı inceleyebilirsiniz. Ve asıl en güzel olaya geldik. Bu mükemmel bir şey ya. Bu harika ötesi bir şey. Arkadaşlar, bu bizim yapay zekamız. Bakın direkt zaten siz ne yazarsanız size öneri olarak orada gösteriyor bunu. 50 kere gördünüz zaten benim şeyde. Yaparken find one mesela function. Hop bakın tab'a basınca hepsini direkt çıkarıyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Çok güzel bir özellik timeline.
Bunun ChatGPT tarzı şey var ama ben kullanmıyorum genel olarak. Çünkü ChatGPT yani ne bileyim Google Gemini var mesela, o da çok iyidir. Bu sıralar hatta Gemini ile daha çok şey yapıyorum. Kullanıyorum. Daha hoşuma gidiyor ChatGPT'ye nazaran. Bir de bu var. <laughs> Bonus olarak. Bakın VS Code Pets. Bu yaptığınız zaman şu altta bir sekme gibi bir şey açılıyor. Bunu böyle kullanabilirsiniz. Bakın zaten gördüğünüz VS Code Pets. Siz kodunuzu yazarken bu burada oynuyor böyle. Top atabiliyorsunuz vesaire. Çok da hoş bir özelliktir. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu da böyle bir video oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.